Muhterem kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem içinde bulunduğumuz kurban günleri için şöyle buyuruyorlar. Eyyamu eklin ve şurbin ve zikrillah. Bu günler yeme, içme ve Allah'ı zikretme günleridir. Evet, bu günler Allah Azze ve Celle'nin biz kullarına ikramı. Bu günlerde yiyelim, içelim, akrabaları ziyaret edelim, bayramlaşalım, onları tebrik edelim. Ancak Allah'ın zikrinden gaflete düşmeyelim kıymetli kardeşlerim. Mutlaka günlük zikirlerimize, virtlerimize devam edeceğiz. Her gün Kur'an-ı Kerim okumaya devam edeceğiz. Akraba ziyareti yaparken Allah'ın zikrinden habersiz, gafil kalmayalım. Bazıları kesilen kurban etlerinin nasıl taksim edilmesini soruyorlar. Onu da şöyle cevaplandırayım. Kardeşlerim, eğer kurban kesen biri çok muhtaçsa, gerçekten o ete muhtaçsa tüm eti kendine saklayabilir. Bunda hiçbir beis yoktur. Burada asıl olan kan akıtmaktır. O kardeşim de kan akıtmış, Allah Azze ve Celle'nin emrini yerine getirmiştir. Ancak durumu olan ve tasadduk etmek isteyen biri ise o zaman Allah Azze ve Celle buyuruyor ki فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْقَانِعَ وَالْمُعْتَرِ. Hem ondan yiyin hem de isteyen, istemeyen kimselere taksim edin. Bunun en güzeli üçte birini tasadduk eder. Fakire, fukaraya dağıtır. Üçte birini akrabaları, arkadaşları için, misafirlere ikram etmek için bulundurur. Üçte birini de kendi için saklar. Yani depolar. Bu da caizdir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem فَكُلُوا مِنْهَا وَادَّخِرُوا. Yani hem yiyin hem de stok yapabilirsiniz buyuruyor. Yani burada hiçbir beis yoktur kıymetli kardeşlerim. Ancak en güzelini soracak olursanız İmam Tirmizi'nin rivayet ettiği şu hadisi söyleyeyim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem nasıl taksim etmiş onu aktarayım kardeşlerim. Efendimiz aleyhisselam bir koyun kurban etmiş. Ayşe annemize de dağıtma vazifesini vermiş. Sonra soruyor. مَا بَقِيَ مِنْهَا. Ey Ayşe, ne kadar kaldı? O sana dağıt demiştim ya hani. Ya Resulallah, مَا بَقِيَ مِنْهَا illa ketifuha. Ya Resulallah, kürek kemiği hariç hiçbiri kalmadı. Yalnızca kürek kemiği kaldı. Buyurdular ki Efendimiz Aleyhisselam مَا بَقِيَ مِنْهَا غَيْرَ ketifiha. Ey Ayşe, bilakis kürek kemiği hariç hepsi bize kalmış. Niçin böyledir? مَا عِنْدَكُمْ يَنْفَدُ وَمَا عِنْدَ اللّٰهِ بَاقٍ. Sizin katınızda olanlar tükenir ama Allah katında olanlar bakidir, kalıcıdır. Tasadduk edilen bilakis kalandır kardeşlerim. Efendimiz buyuruyorlar ki dağıttığınız sizin payınıza kalandır. Evde bıraktığınız değil.